Hoş geldiniz sevgili gençler. 4. sınıf fen bilimleri kitabımızın 60 ile 63. sayfalar arasındaki etkinlik ve cevapları, konu anlatımını beraber yapacağız. Lütfen iyi dinleyin çünkü burada öğretmeniniz sınıf içi soruları ve sınıf içi performans notunuzu buralardan verecek arkadaşlar. Performans yazılı sorusu da var. Onu da hazırladım sizin için. Dinleyin. Su ve mineraller tüm besinlerde bulunur. Burası çok ama çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Öğretmen bunu soracaktır. Hangi besinlerde su ya da hangi besinlerde mineral var diye sorduğu zaman tüm ama tüm besinlerde su ve mineraller vardır. Unutmayın, tamam mı? Tüm besinlerde, yediğiniz içtiğiniz her şeyde su ve mineral var. Öğretmeninize bu cevabı kesinlikle veriniz. Şimdi bütün besinlerde su bulunur mu? Evet, bütün besinlerde su bulunur. Burada bir deney yapmanız isteniyor. Elma, armut, havuç, salatalık, tülbent, 4 adet plastik kap ve el rendesi. Bunda bir deney yapmanız isteniyor arkadaşlar. Yapalım. Önlem alalım. Meyveleri rendelerken öğretmenimizden yardım alalım diyor. Çünkü rendeyle elimizi kesebiliriz değil mi arkadaşlar? Nasıl bir yol izleyelim? Gruplar oluşturalım. Seçtiğimiz meyvelerin her birini ayrı kaplarda rendeleyelim. Rendelenmiş meyveleri tülbent yardımıyla bir kabın içine sıkalım. Sebzeleri ayrı ayrı rendeleyip tülbent ve ile farklı bir kabın içerisine sıkalım. Evet, diyor ki her meyveyi farklı bir kabın içerisine sıkın. Yaptığınız bu etkinlikte nasıl bir sonuca ulaştınız? Nasıl bir sonuca ulaşmış olabiliriz? Tabii ki bu etkinlikte tüm meyvelerde su olduğu sonucuna ulaştık. Bu çok önemli. Tüm meyvelerde su olduğunu gördük. En susuz sandığımız meyvede bile su çıkacaktır değil mi arkadaşlar? Sıkamadığınız besinlerin içerisinde su bulunup bulunmadığını nasıl anlarsınız? Bu da çok kolay arkadaşlar. Su olup olmadığını anlamak için, sıkamadığımız besinlerde suyun olduğunu anlamak için o besini kapalı cam bir kabın içinde ısıtırız. Evet, kapalı, hava almayacak, kapaklı bir cam kabın içinde ısıtırız. Kabın buharlaştığını görürüz. Evet, kabın buharlaştığını, buğulaştığını görürüz. Bu da o besinde su olduğunu gösterir değil mi? Çok basit. Bir cam kabın içerisine koyun, kapağını kapatın, ısıtın ve buharlaştığını göreceksiniz, buğulaştığını göreceksiniz. O da orada suyun olduğunun bir göstergesidir. Çok basit. Öğretmeninize bunu mutlaka söyleyin. Su gibi minerallerin de tüm besinlerde bulunduğunu nasıl açıklarsınız? Evet, su gibi minerallerin de besinlerde olmasını nasıl açıklarsınız? Yani tüm besinlere mineral nasıl giriyor diyor arkadaşlar. Çok basit. Yağmur ve rüzgar gibi çevresel faktörlerle kayaçlardaki tuzlar yani mineraller toprağa karışır. Oradan da su yolu ile bitkilere ve besinlere geçer. İşte bu yüzden bütün besinlerde tuz ya da mineraller vardır. Aslında tuz da bir mineraldir. Yani her besinde mineral vardır. Nasıl giriyor? Su ve rüzgar yardımı ile tüm besinlere gider, bulaşır arkadaşlar.
4. Su ve maden suyu şişelerini etiketlerinde yazan içerikleri inceleme fırsatı buldunuz mu? Mutlaka hepiniz incelemişsinizdir arkadaşlar. Evet, inceledim. İçinde bulunan mineralleri, besin değerlerini yazıyor değil mi? Ne kadar hangi mineral var, ne kadar besin var, ne kadar su var, içinde ne kadar meyve var, ne kadar şeker olduğunu yazar. Evet, su ve maden suyu şişelerindeki etiketler bunlar yazar arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bu sayfayı bitirdik. Şunu durduruyorum bu şekilde. Lütfen bunu yazın. Burada çok güzel cevaplar var. Öğretmeniniz size aferin diyecek. Bunu bitirin. Bir sonraki sayfada buluşalım. Evet, geldik 61. sayfa. Besinlerin tazeliği ve doğallığı diyor arkadaşlar. Meryem ve Ali besinlerin doğallığı ve tazeliği ile ilgili araştırma görevi için gıda mühendisliği ile görüşüyorlar. Peki gıda için uğraşan hangi meslekler var başka arkadaşlar? O meslekleri sizin için araştırdım ve yazdım. Bakın şu aşağıda. Ne diyor? Gıda alanında faaliyet gösteren başka hangi meslekler vardır araştırınız. Ben araştırdım. Bakın bir sürü çıktı. Gıda mühendisliği zaten anlatılıyor. Gıda laboratuvar teknisyenliği, süt ve süt ürünleri operatörlüğü, hububat ve hububat ürünleri operatörlüğü, çay üreticiliği ve operatörlüğü, sebze meyve ve ürünleri operatörlüğü, sofralık zeytin ve zeytinyağı operatörlüğü, aşçılık ve gastronomi. Gastronomi de arkadaşlar modern mutfaklar, yani aşçılık anlamına da geliyor ve gastronomi, bunları böyle yazın, öğretmeniniz bunu isteyecektir çünkü. Şu sorunun cevabı bu arkadaşlar. Evet, şu sorunun cevabı bu arkadaşlar. Faaliyet, gıda alanında faaliyet gösteren başka hangi meslekler vardır diyor. İşte bu meslekler var sevgili gençler. Bunları mutlaka yazınız, olur mu? Evet, siz bunları yazın. Yukarıda bir bakalım mı? Yukarıda bakalım neler? Bunu da bilin diyor. Gıda mühendisliği, gıda üretiminden sofraya gelinceye kadar tüm süreçlerinde görev alır. Gıdanın işlenmesi, saklanması, satış, kalite kontrolü, yeni ürün geliştirilmesi gibi işlemlerde rol alır. Bunun yanında gıdanın güvenilir hale gelene kadar alınan tüm aşamalarında görev alan bir mühendislik dalıdır. Gıda mühendisliği. İşte gıda mühendisliği bu kadar önemli arkadaşlar. Bunu yazdınız değil mi? Şurada Meryem Gıda ve Ali Gıda Mühendisliği ile görüşme yapmışlar. Merhaba, biz 4. sınıf öğrencisiyiz. Benim adım Meryem. Ali, benim adım Ali diyor. Gıda mühendisliği. Ben de Efe, memnun oldum çocuklar diyor. Anlatıyorlar işte ne yaptığını, nasıl yapılacağını. Alacağınız ürünlerin rengine, canlılığına, koku ve dokusuna dikkat edin. Bakın, alacağınız ürünlerin neyine dikkat edeceğiz? Rengine, canlılığına, kokusuna, dokusuna dikkat etmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Pazarda satın alınan ürünlerin üzerine son kullanma tarihlerini göremiyoruz. Besinlerin taze olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? O da şöyle diyor. Rengine bakacaksın, canlılığına bakacaksın, kokusuna bakacaksın, güzel kokuyor mu ve dokusuna bakacaksın. Çürümüş mü yoksa diri mi, yani onlara bakacaksınız. Pazarda satın alınan besinler genelde günlük olarak Bağdan ve bahçeden toplanıp gelir. Peki doğal bir ürün nasıl yetiştirilir? Gıda mühendisi işte onu da uzun uzun anlatıyor. Gıda mühendisliği böyle bilinçli çocuklar görmek beni çok sevindirdi demiş. Teşekkür ederim diyor Ali. Sağlıcakla kalın diyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar yiyecek alırken canlılığına, temizliğine, taze olup olmadığına, rengine, kokusuna dikkat edeceğiz. Tamam mı? Evet, ben şunu durdurayım. Siz yazın. Bir sonraki sayfada tekrar buluşalım.